Kütahya'da konut satışlarının bir önceki yıla göre aynı olarak gerçekleşmesi bekleniyor. İlde iki bin yirmi iki yılı Ocak-Ekim döneminde altı bin yedi yüz yetmiş yedi konut satışı oldu. Yıl sonunda ise bu rakamın sekiz bini geçmesi öngörülüyor.
Kütahya'da iki bin yirmi bir yılında sekiz bin dört konut satıldı. Bunların içerisinde birinci el satışların oranı yüzde otuz bir iki bin yirmi birde, ikinci el konutların satışı ise yüzde altmış sekiz nokta seksen dokuz. Ee, şeyle iki bin yirmi iki yılında e, şu ana Ekim, Ocak-Ekim ayı, Ocak'la Ekim döneminde iki bin altmış altı tane birinci el konut satıldı. dört bin yedi yüz on bir tane de ikinci el konut satıldı. Toplam altı bin yedi yüz yetmiş yedi konut satıldı. Yıl ortalamasını alırsak e, aşağı yukarı e, yine e, sekiz bin civarında bir, belki biraz üstünde bir satışla kapanacak gibi gözüküyor.
Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği İl Başkanı Kenan Uzman, bu yılın Temmuz ayından itibaren satışlarda düşüş olduğunu belirterek bunun banka kredilerinden kaynaklandığını ifade etti.
Temmuz ayından itibaren e, satışlarda bir önceki seneye göre düşüşler olmaya başladı. Yani mesela Temmuz'da yüzde yirmi beş düştü satışlar. Temmuz'da pardon yüzde altı nokta seksen iki, Ağustos'ta yüzde yirmi beş nokta otuz, Eylül'de yüzde yirmi bir nokta altmış üç bir önceki yıla göre düşüş oldu konut satışlarında. Bunun sebebi kamu bankalarının e, kredi e, kredileri daraltmasından kaynaklandı bu. E, öyle olunca hani e, daha önce yüzde seksenine yüzde doksanına kadar ekspertiz değerine kredi kullanabilirken şu anda e, üç yüz bin lirayla sınırladılar. iki yüz elli üç yüz bin lira bandında veriyorlar. Özel bankaların da kredi oranları yüksek olduğu için insanlar oradan kredi çekmekte zorlanıyorlar.
İpotekli ve diğer konut satış oranına ilişkin bilgi veren uzman, iki bin yirmi iki yılında satılık konut fiyatlarının yüzde yüz altmış beş oranında arttığına dikkat çekti.
Satılan konutların yüzde on yedi nokta yetmişi ipotekli satışlar oluştururken bu sene yüzde yirmi nokta elli dördü ipotekli satışları oluşturdu. Geçen sene yine e, diğer satışlar, yani ipotek değil de diğer nakit satışları söyleyeyim, yüzde seksen iki nokta otuz iken bu sene yetmiş dokuz nokta kırk altıya düştü. Fiyatları yüzde yüz altmış beş nokta altmış altı oranında arttı. Aynı özelliklerdeki ortalama satılık konut fiyatları dokuz yüz yetmiş bir bin sekiz yüz seksen altı lira oldu. Kütahya'daki ortalama konut satış fiyatı. Ortalama satılık konutun büyüklüğü, büyüklüğü de yüz yirmi dokuz metrekare oldu.
Konut fiyatları en fazla ve en az yükselen ilçelerse şöyle.
Yıllık ortalamalara baktığımızda Kasım iki bin yirmi iki sonu itibariyle Kütahya ilinde en fazla değer kazanan ilçeler sırasıyla Merkez, Tavşanlı, Emet, Gediz ve Simav olmuştur. Diğer illerle ilgili, ilçelerle ilgili maalesef veriler olmadığı için alamıyoruz. Yani en çok değer kazanan Merkez birinci sırada, ikinci sırada Tavşanlı, Emet, Gediz ve Simav olmuştur.
Konut fiyatları en az yükselen ilçeler ise Simav, Gediz, Emet, Tavşanlı ve Merkez olmuştur. En az e, yükselen Simav tabii ki.
Peki kira fiyatları ne oldu?
E, Kasım iki bin yirmi iki sonu itibariyle kiralar yüzde yüz yetmiş altı oranında arttı Kütahya'da. Aynı özelliklerdeki ortalama konut kiraları üç bin yüz elli dört lira olurken ortalama kiralık konut büyüklüğü de yüz dört metrekare oldu.
Emlakçı Kenan Uzman, konutların fiyatlarına göre uygulanacak düşük faizli konut kredisi ile ilgili de değerlendirmede bulundu.
Alınacak konutun değerine göre ve bu kredi oranları değişecek ama birin altında olacak diye bir duyum aldık. Yani sıfır altmış dokuz ile sıfır doksan sekiz arasında değişecek bu oranlar. Tabii devlet böyle bir uygulamayı yapıyor ama bu uygulama yapıldığı zaman konut fiyatları da otomatikman en az yüzde otuz yüzde kırk yine artacak demektir.